Pazar yeri fiyatlarından memnun musunuz?
Değiliz. Değiliz yani.
Evet.
Ülkemizin tarım ülkesi olmasına rağmen şu anda yiyebileceğimiz sebzelerin fiyatlarının bu olmaması lazım. Temmuz ayı olmasına rağmen Temmuz'da bitiyor, Ağustos'a dönüyoruz. Bir de şöyle de bir şikayetimiz var. Bu tezgahlara baktığınız zaman kendimiz seçme imkanımız yok.
Evet.
Arkasıyla önün arasında çok fark var. Yani adama ver diyoruz, alıyoruz, paramızı da veriyoruz. Paramızı vermemize rağmen rezil oluyoruz. Aldığımız üç beş tane bir şey onda gidiyor. Zaten ikisi üçü çöpe gidiyor. Yapacağım bir şey yok.
Ürün kalitesinden de memnun değilsiniz.
Kalitesinden de memnun değiliz. Adam ayırabilir ya da bize seçme imkanı verebilir. Arkası önü bir olması lazım.
Evet.
Tezgahların evet. Örneği Çorum'da var. Çorum Belediye Başkanı bu işi çözdü. Ama bizim burada maalesef çözülmedi.
Bu sene biz memnun muyuz bilmiyorum. Çünkü biz yurt dışından geliyoruz.
Evet.
Buraya da inanın şu kalabalığı gördük diye girdik.
Evet.
Yani çoluğumuz çocuğumuz burada bir e, bir pazarı görsünler.
Evet.
Hani ne oluyor, nasıl oluyor? Çünkü Almanya'da biz e, regallerden alıp gidiyoruz. Hani ama bunlar nereden geliyor, ne oluyor, ne bitiyor?
Evet.
Bu kadar bol seçenekli bir yer değil.
Hocam bu sene gurbetçilere ne oldular? Pek gelmiyorlar peki buraya.
Gurbetçiler yedikleri kazıklardan dolayı artık akıllandılar.
Evet.
E, o yüzden gelmiyorlar artık. Açık ve net söyleyelim.
Evet.
Çünkü Türkiye'nin e, biz gurbetçi olarak bize pahalı geliyorsa artık yerli halk düşünmek bile istemiyoruz yani.